Merhaba, ben Savaş Suluhan. Haber sekiz yirmi beşin yepyeni YouTube kanalına hoş geldiniz. Bizi aynı anda tüm sosyal medya platformlarından takip edebilir. w w w nokta haber sekiz yirmi beş nokta com internet portalı gazetemizden dakikalık, anlık, saniyelik tüm haberlere görsel olarak ulaşabilir. Çok değerli köşe yazarlarımızın yazılarını okuyabilir. Gazetemize ücretsiz olarak son gelişmeleri ilk öğrenen siz olabilirsiniz. sekiz dakika yirmi beş saniye programımız başlıyor. Ekranınızın hemen sol tarafında gazetemizin bütün detaylı haberlerini görsel ve videolu şekilde görebilir. Ekranınızın sağ tarafında ise bizleri takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim seslerini açmayı, like atmayı sakın ama sakın unutmuyorsunuz. Videoların devamını çekmemizi istiyorsanız. Evet, gündem spor, gündem Türk futbolcular. Evet, Fransa Lig birde Lille takımı seksen üç puanla şampiyon oldu. seksen iki puanda Paris Saint-Germain, yaklaşık Lille takımının altı katı büyüklüğüne ekonomik olarak bahsediyoruz. Paris Saint-Germain ikinci bitirdi. Sürpriz o oldu aslında. Lille altıncı şampiyonluğunu ilan etti on yıl aradan sonra. kırk beş artıda Burak Yılmaz'ın penaltısı vardı ve Lille akşam iki bir kazandı. Evet, üç tane Türk futbolcumuz vardı. Zeki, Yusuf ve Burak. Gerçekten Türk bayraklarını sırtlarına aldılar ve sahada tur attılar. Fransız sokaklarında özellikle e, Burak Burak diye Yusuf Yazıcı ve Zeki de buna dahil tabii. Ciddi bir, ciddi ciddi bir taraftar desteği vardı. Çünkü Lille on yıl aradan sonra bu üç futbolcunun, üç Türk futbolcunun, milli takım oyuncusunun büyük bir gerçekten desteği oldu. Yani paralarının da karşılığını aldılar. Kulüplerine de destek çıkmış oldular. Hemen Zeki Çelik, Yusuf ve Burak. Üçü de Twitter'dan ve sosyal medyanın çeşitli mecralarından neler paylaştı, tweetler attılar. Türkiye'ye teşekkür ettiler. Türkiye'deki insanlara teşekkür ettiler. Bizler sizler için buradayız ve sizlerin gücünü hep sırtımızda, omuzumuzda aldık dediler. Evet, Buraklı, Yusuflu, Zekili Lille şampiyon oldu. Ben Savaş Suluhan, Haber sekiz yirmi beş takip etmeyi sakın ama sakın unutmayın. Sevgiler.